Gençlere eğitim desteği. İlçemizde ikamet eden üniversite öğrencilerine burs desteği sağlayarak eğitimlerine destek olmayı ve geleceklerini daha iyi şekillendirmelerine yardımcı olmayı hedefliyoruz. Burs desteğiyle öğrencilerin eğitim masraflarını karşılamalarına katkı sağlayacak, maddi sıkıntılar yaşamalarını önleyerek derslerine daha fazla odaklanmalarını sağlamış olacağız. Ayrıca il dışında üniversite okuyan öğrencilerimize geliş gidişlerde yol desteği vereceğiz. Bu destekle ilçemizdeki gençlerin üniversite eğitimlerini sürdürmek için gerekli olan yol masraflarını karşılayacak, onların anne ve babasına kavuşurken bir de yol parası sıkıntısı çekmelerini ortadan kaldıracağız. Böylelikle ilçemizdeki gençlerin eğitim hayatlarını kolaylaştırmayı ve onların daha başarılı bir geleceğe sahip olmalarını desteklemeyi amaçlıyoruz.
Daha iyi bir yaşam senin hakkın. Özlenen günler inan çok yakın.